Teşekkür ederiz.
Bunlar şu an her yerde beni arıyordur. Buradan çıkmamalıyım. Kerem komiseri vurdurttuk ama adam ölmedi yahu. Ulan şimdi başımız daha çok dertte. Buradan hiç çıkmasam daha iyi. İnşallah beni bulamazlar. Yoksa bulurlarsa beni öldürür bunlar.
Rüzgar, bunları bulup öldürmemiz lazım. Kerem komiserin int- intikamını almamız lazım. Ama ben bu mafya kıyafetlerinden bıktım artık. Ben bu mafya kıyafetlerini çıkaracağım ya, yeter ya yeter. Rüzgar, bunları değiştireceğiz ama bizim yardıma ihtiyacımız var. O adamların hakkından tek başımıza gelemeyiz.
Arda bence de ama kimseye söylemeyelim bunu. Benim aklıma bir fikir geldi. Ben şimdi gidip geliyorum hemen, tamam mı? Bekle beni burada.
Nereye gidiyorsun Rüzgar, nereye? Sen soru sorma. Hem sen de eve git, üstünü değiş gel. Haydi bakalım.
Şu testeganlarımızı alalım da öyle gideyim bari. Ben burada da galiba. İşte bu be, işte bu. Testeganlarımın hepsi burada. Ulan baba iyi ki almışız zamanında bunları, iyi ki ya. Şimdi gidip bunları Rüzgar'a vereyim. O mafyaların işini bitirelim. Rüzgar, Rüzgar bak sana bir sürü sürpriz yapacağım şimdi. Bak bir Tesla gun, iki Tesla gun, üç Tesla gun, dört Tesla gun. Dört tane Tesla gun'ımız var Rüzgar, dört tane.
Aferin sana be, aferin sana be. Lan nereden buldun bunları ya? Tamam, her neyse. Şimdi bir plan yapalım, tamam mı Rüzgar? Şimdi aklıma bir fikir geldi benim. Kerem komiseri ben vurdum. Senin bir suçun yok Rüzgar. Senin bir suçun olmadığı için her şeyi ben yapacağım. Buna itiraz istemiyorum, tamam mı?
Bunu kabul etmem ben Arda, kabul etmem, haberin olsun. Anca beraber kanca beraber.
Tamam o zaman, sıkıntı yok. Ama ön planda ben olacağım, tamam mı? Senin canını tehlikeye atmak istemiyorum ben Rüzgar. Benim yüzümden bir kişi daha uyusun istemiyorum, tamam mı? Şimdi bu mafyaların bizi kaçırdığı yer var ya, oraya gideceğiz. Büyük ihtimal onlar oradadır. Eğer oradaylarsa işlerini bitireceğiz, bitireceğiz. Sen de aşağıda bekleyeceksin. Eğer kaçarlarsa aşağıda yakalayacaksın onları, tamam mı?
Tamam Arda tamam. Sıkıntı yok. Haydi gidelim bakalım.
Oğlum hani Kerem komiseri vurunca biz daha iyi olacaktık lan. Hani lan şimdi Kerem komiser vuruldu. Her yerde bizi arıyorlar oğlum, her yerde arıyorlar bizi. Ne yapacağız biz şimdi? O mafya baba da kaçtı.
Lan salak, içeri gir içeri. Görecekler seni dışarıda.
Doğru dedin doğru, kapatalım var şu kapıyı da görmesinler. Ama ne yapacağız oğlum biz, ne yapacağız lan? Kaldık burada dımdızlak, kimse kalmadı, tüm askerlerimizi aldı mafya baba. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ulan mafya baba, ulan mafya baba.
Ayda ulan burada arabalar yok lan, arabalar yok, baksana şuraya. Gitmiş olmasın bunlar.
Yok be Rüzgar, gitmemişlerdi. Belki yukarıda saklanıyorlardı. Arabaları saklamışlardı bizim onları orada olduğumuzu bilmeyelim diye.
Doğru diyorsun Ayda, doğru diyorsun. Haydi gel bakalım gidelim. Ama içeri girerken sessiz olmamız lazım, tamam mı? Haydi gel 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 buradan gidelim. Lan şu silahı çıkarayım da. Ayda sen şimdi geç şurada bekle. Ben şimdi özel gücümü kullanarak bu yukarıdan çıkacağım, bakacağım onlara, tamam mı? Sen kal burada.
Tamam Rüzgar, tamam, sıkıntı yok, ben burada beklerim. Ama sen de dikkat et, tamam mı?
Tamam Rüzgar tamam. Haydi ben uçarak çıkıyorum şimdi yukarı, sen dikkat et burada kendine. Haydi bakalım Rüzgar, görüşürüz, ben yukarı çıkıyorum. Ulan aha oradalar oradalar, tamam Rüzgar tamam tamam, ben onun işini bitirdim şimdi. İnelim bakalım şuradan. Ulan bitirdim lan sizi, bitirdim lan sizi. Ulan bittiniz lan siz, bekleyin lan. Haydi bismillah. Lan oğlum bu yaya bakın lan, bu yaya bakın.
Ö- Örümcek Ayda sen ne aya geldin bu yaya ya?
Lan oğlum bu örümcek arda nereden çıktı lan? Ulan elinde test takan var, bizi öldürecek bu.
Lan mafya baba nerede, mafya baba? Ulan sizi öldüreceğim zaten lan. Mafya babanın yerini söyleyin bana, o lazım. Onun yüzünden biz Kerem komiseri bulduk. Oğlum ikinizi de bitirdim lan, ikinizi de bitirdim, anladınız mı? İkinizi de bitirdim.
Arda beni ne dersem serbest bırakırsın ha? Ne dersem? Bak sana bir şarkı yazdım ben. Onu söyleyeceğim, tamam mı? Aynı yönde. Mahallem aynı yönde. Ye ye. Aynı yönde. Mahallem aynı yönde. Ye ye.
Lan oğlum sussana lan. Sussana, ne biçim söylüyorsun sen, öldürürüm bak seni. Lan oğlum sussana lan.
Aynı yönde. Ye ye. Aynı yönde.
Sussana, ne biçim söylüyorsun lan, sus.
Mahallem aynı yönde.
Oğlum sus diyorum lan sana, sus lan, öl işte. Salağa bak ya, ne biçim konuşuyor ya. Heh, şimdi sen gel bakayım. Seni öldüreyim mi lan, öldüreyim mi?
Ar- Arda lütfen beni öldürme, lütfen lütfen.
O zaman bana mafya babanın nerede olduğunu söyleyeceksin, tamam mı? Söylersen seni öldürmem.
Tamam Arda tamam, söyleyeceğim. Mafya baba Elmas Kule'de saklanıyor. Elmas Kule'nin altında.
Aferin lan aferin, söylediğin yerine.
Arda şimdi ben gidebilir miyim ha?
Tabi tabi gidebilirsin bakalım. Haydi git şimdi. Sana bir şey yapmayacağım, zarar vermeyeceğim. Senin bir suçun yoktu zaten. Haydi git bakalım. Lan senin ne suçun vardı Allah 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 Allah. Kerem komiseri sizin yüzünüzden öldürdüm oğlum ben, sizin yüzünüzden. İşte bu kadar. Şimdi Elmas Kule'ye gitme zamanı. Rüzgar, Rüzgar, haydi Elmas Kule'ye gidiyoruz Rüzgar. On, Rüzgar, onun işini hallettim canım kardeşim. Ulan Ulan neden bizi mafya olmaya kalktık ya? Uğraştığımız şeylere bak. Ondan yüzünden Kerem komiseri vurduk ya. Çok pişmanım çok. Haydi gidelim bakalım. Rüzgar canım kardeşim sen yine burada bekle. Senin zırhın yok. Benim var. O mafya babanın işini bitirebileyim tamam mı?
Dikkat et canım kardeşim, dikkat et.
Edeyim canım kardeşim edeyim merak etme. Haydi ben iniyorum bakayım aşağı. Haydi ben geçiyorum bakayım oraya. Ulan bu kapı gizli kapı mı ya? Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Rüzgar gördün mü lan nasıl açıldı burası? Ulan nereden gideceğiz buradan? Ulan bu adam bizleri izliyormuş hep ya. Şuraya bak. Lan yoksa şuraya mı? Lan ne oluyor lan? Lan canım acıyor lan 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 ne oluyor lan ne oluyor? Oh ayağım ya her yerim acıdı ya. Nerede bu adam? Nerede bu adam ya? Nerede? Ben şuradan bir gideyim bakalım. Lan yatak da var burada. Koskocaman televizyon koymuş ya. Ha? İçeride. Televizyon izliyor beni görmedi salak. Ulan seni bitirdim lan bitirdim bitirdim. Ulan gel buraya gel. Haydi bismillahirrahmanirrahim lan yaya savaşı orada. Ulan sen bittin mafya baba bitti. Şimdi gel bakayım buraya mafya baba. Seni bitireceğim oğlum. Bismillahirrahmanirrahim mafya baba teslim ol.
Lan lan Rüzgar, beni nereden buldun sen?
Ben buluyorum seni. Senin yüzünden ben Kerem komiseri öldürdüm lan Kerem komiseri.
Rüzgar, açıklayabilirim Rüzgar. Affet beni, affet.
Ne affedeceğim lan seni, ne affedeceğim. Senin sonunda öteki mafyalar gibi ölüm olacak. Bunu unutma tamam mı? Al lan yaya sen. Al lan. Yaya seni öldürdüğüm gibi seni de öldüreceğim. Oğlum bitireceğim seni tamam mı? Bitireceğim. Bundan emin olabilirsin.
Lütfen, lütfen tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Özrünü kabul etmiyorum senin. Sen bittin. Al sana. Al sana. Al sana. İşte bu kadar. Ulan sizin yüzünüzden Kerem komiseri vurdum lan ben. Kerem komiseri. Allah sizin belanızı versin. Böyle geberteyim hepinizi. Şimdi gideyim bakayım ben. Yeter lan yeter. Buraya basıyorduk herhalde ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan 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 ne oluyor oğlum ne oluyor? Oh lan uçtuk lan. Heh. Ay Rüzgar, Rüzgar bitirdim ulan işlerini kardeşim bitirdim intikam alındı.
Aferin sana kardeşim, aferin. Mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kerem komiserin intikamını aldık. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.